Merhabalar. Bugün sizlerle bir İngilizce kelime kartı çalışması yapacağız. Bunun için öncelikle bir kelime listesi hazırlamamız gerekiyor. Seçeceğiniz konuya bağlı olarak bu içeriği hazırlayabilirsiniz. Benim seçtiğim konu beverages, yani içecekler konusu. Ee, listemizi hazırladıktan sonra tasarım için Canva'ya dönüyoruz. Canva'da kare bir tasarım yapmak istediğimiz için oluştur kısmına geldiğimizde özel boyuta tıklıyoruz ve bin seksene bin seksen bir çalışma açıyoruz. Buradan santim, inç gibi seçenekler de yapabilirsiniz. Piksel seçtiğimiz zaman bize bu çözünürlükte bir boş sayfa açacak. Öncelikle bize bir arka plan gerekiyor. Bunun için bileşenlere tıkladığımızda karşımıza birçok resim çıkıyor. Başlığımızı buraya yazıyoruz ve daha sonra bir fotoğraf seçerek e, işe başlayabiliriz. E, kafamıza yatan bir resim buluyoruz buradan. Mesela ben bunu kullanmak istiyorum. Bunu seçtiğimde, tıkladığımda hemen sayfama düşüyor. Sağ tıklayıp görsel arka plan olarak ayarladığımda gayet e, tatlı bir arka plan oluyor. Tabii ki yazımızı boğmaması adına biraz şeffaflaştırabiliriz. Başlığımızı eklemek için hemen e, metin kutusu ekle diyoruz. Buraya e, bir başlığımızı yazıyoruz. Beverages. Şimdi bunu tabii ki de e, değiştirmemiz gerekiyor. Yani siyah fon her zaman düzgün olmaz ve dikkat çekmez. Benim en çok kullandığım P Sans e, fontu var. P Sans fontunu e, tabii ki de bu içeriğe uygun bir renge bürümemiz gerekiyor. Turuncu rengi seçtiğimizde biraz daha tatlı ve güzel gözüküyor. E, tabii ki bu tek başına yetmiyor. Efektler kısmına geliyoruz. Biraz gölgelendirme yapıyoruz. Mesela buradan öncelikle rengini siyah seçelim. Daha sonra biraz bulanıklaştıralım. Şöyle biraz uzaklaştıralım. Şeffaflığını da şöyle biraz kıstığımız zaman bize biraz daha güzel, ciddi bir görüntü veriyor. Bunun Türkçesini yapmak için de yine çoğaltıp buraya içecekler şeklinde yazdığımızda hazırlamış oluyoruz. Tabii ki Türkçe ve İngilizce arasında da bir kontrast olması gerekiyor. Bir zıt renk olması gerekiyor. Bu konuda turuncu ve turkuaz oldukça buraya uyacaktır. İngilizceyi biraz daha büyük, Türkçesini biraz daha küçük seçebiliriz. Ee, tabii ki bunun altına marka ile ilgili, sayfanızla ilgili içerikleri ekleyebilirsiniz. Benim daha önceden hazırladığım e, logom, e, isim çalışmam ve Canva logosunu buraya eklemek istiyorum. Oradan kopyalayıp sayfama kolayca aktarabiliyorum. Daha önce çalışmayı hazırlarsanız kolay bir şekilde aktarabilirsiniz. Yine aynı şekilde bunları kolayca hizalayabilirsiniz. Konumlandıra tıkladığınızda arkadaşlar hepsini kolayca ortaya tıkladığınızda hepsini güzel bir şekilde hizalayabilirsiniz.
Evet, çalışmamızın kapağını tasarladık. Şimdi ufak tefek detaylarını düzenliyoruz. Bu da bizim logomuz olsun. Bunu da biraz daha aşağı indirelim. Şimdi kelime içeriğine geliyoruz. Ee, bizim bu arka fonu aynı bulanıkta kullanmamız her zaman iyi olur. Çünkü devamlılık vermesi adına. Buradan sayfayı çoğalt diyoruz. Bu içerikleri silebiliriz. Eğer bunları kullanmak istiyorsak sağa ve sola şu şekilde aktarabiliriz arkadaşlar. Mesela Empowered by Canva. Buraya da logomuzu küçük bir şekilde ekleyebiliriz. Şimdi bize kelimeyi gösterecek bir e, arka plan gerekiyor. Bunun için bir kareye ihtiyacımız var. Ben kare alarak çalışıyorum. Bunu şu şekilde arka planı gölgeli bakın hafifte. E, bu şekilde ortaya koyabiliriz. Ancak her zaman şeffaflaştırmayı tercih ediyorum. Çünkü arka planla biraz uyuşması gerekiyor. Gördüğünüz gibi oldukça tatlı bir kart oldu. Şimdi buna ne ekliyoruz? Resim. Öncelikle ilk kelimemize bakalım. Nedir? Milk. Bakalım şimdi milk ile alakalı ne bulabileceğiz? Buraya geliyoruz. Milk yazıyoruz. Buraya tümü dediğimiz zaman bakın burada grafik bileşenleri var. Grafik bileşenlerinden mesela şu bardaktaki süt oldukça tatlı duruyor. Bunu aldık. Bunu kartın içine biraz şöyle oranlayarak yerleştirebiliriz. Daha sonra kopyala diyoruz yine aynı şekilde. Bunu sildikten sonra buraya bizim e, Türkçe, İngilizce ve e, diğer elementleri eklememiz gerekiyor. Bunun için e, bir yazı fontu seçeceğiz. Yine kelime ekleyeceğiz. E, bir metin kutusu ekliyoruz. Metin kutumuzu da ben mesela bu içerik için en çok Quick Sand kullanıyorum. Quick Sand'ı seçtikten sonra e, kelimelerimizi şu şekilde büyük harf, küçük harf, burada ayarı var bakın. Tıkladığımızda çıkıyor. Ee, Excel veya herhangi bir yerden kullanabilirsiniz. Canva'nın kendi içinden de kullanabilirsiniz. Buradan kopyalayıp geliyoruz. İçine direkt olarak yapıştırıyoruz. Daha sonra sağdan tutarak sürüklüyoruz. Kenardan biraz açıyoruz. Ve olabildiğince sayfamıza dengelemeye çalışıyoruz. İster bu şekilde kullanın, ister biraz daha zenginleştirebilirsiniz. Ne yapabiliriz? Mesela bize bir İngilizce logosu lazım. İngilizce logosu kullanabiliriz ya da bir bayrak kullanalım mesela. Bayrağı ekleyelim.
Turkish yazalım. Ve Türkçe ekleyelim. Daha sonra bir I P A var. Ee, yani International Phonetic Alphabet dediğimiz e, kelime karşılığını nasıl okuduğumuzu gösteren bir yazı. Ee, bunun için de bize ne lazım? I P A yazdığımız bir şey olabilir mesela. Buraya da bir metin kutusu ekleyerek I P A yazalım. Tabii bunu da farklı bir yazı fonuna çevireceğiz. Daha sonra da bir konuşma e, kelimesine, bir sembolüne ihtiyacım var. Buradan da e, herhangi bir konuşma sembolü seçebilirsiniz. Mesela bu olabilir. Veya speaking yazalım. Evet, mesela bu oldukça güzel görünüyor. Şimdi bunları düzenleyelim. Yazımızı kenara çektik. Türkçe'ye aldık, küçülttük. İngilizce anlamına gelen bayrağımızı da aldık. Bunu da aynı şekilde hizaladık. Daha sonra şu sembolümüzü aldık. Bunu da düzenledik. Mesela bunu da ne yapabiliriz? Ee, Arturio olabilir. En çok bunu da kullandığım fontlardan birisi. Şu şekilde. Şimdi bunları yazımızla hizalayacağız. Şöyle yanına getirerek koyalım. Mesela İngilizcesi, Türkçesi bakalım oranlı mı? Alt tuşuna basarak dengeli bir şekilde büyütebilirsiniz. Bu şekilde koyduk. I P A'yı da yerleştirdik. Biraz küçük kaldı. Biraz daha büyütebiliriz şöyle. Ortaladık. Ve speaking anlamına gelen görselimizi de yine ekledik. Şimdi Shift'e basılı tutarak tek tek seçiyoruz. Bu dördünü gruplandırdığımızda hep beraber bunu hareket ettirebiliyoruz. Şimdi bununla da hizaladığımız için arkadaşlar şöyle ikisini bir bütün halinde değerlendirebiliriz. Sayfamıza da hepsini beraber oranlayabiliriz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir kelime kartı tasarladık. Böylelikle ister arkalı önlü bastırmak için, isterseniz kelime oyunları için bunu gayet güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Merhabalar. Evet, tasarımımız bitti. Gördüğünüz gibi e, süt üzerine bu şekilde çalıştık. Bunu diğer kelimeler için de uyguladıktan sonra e, o şuradan sağ taraftan e, indir butonuna tıkladığınızda P N G seçerek hepsini indirebilir ve sosyal medyanızda paylaşabilirsiniz.